Bu hareketi yaparken eğer harekete sağ kolunuz ile başlayacaksanız sol bacağınız düz açılacak, sol kolunuz uçak kanadı gibi düz olacak. Sağ dizim kırık, sağ kolum göğüs hizasında ve kolum düz olacak. Bu benim harekete başlangıç pozisyonumdur. Harekete başlıyorum. Şimdi sağ kolumu aşağı doğru indirirken dirseğim vücudumun dibinde yere değdi ve tekrardan göğüs hizasında pres yaptım. Devam ediyorum. Sol dirseğimin üzerine kalktığımda ağırlık başımın üzerinde olacak ve kolum düz olacak. Sol dirseğimi tam açtığımda ağırlık başımın üzerinde ve kolum düz. Tekrardan sol dirseğime yattığımda ağırlık halen başımın üzerinde ve kolum düz. Sırt üstü uzandığımda ağırlık göğüs hizasında ve kolum düz. Bu birinci tekrarım. İkinci tekrara başlıyorum. Tekrar sağ kolum aşağı doğru iniyor. Dirseğim vücudumun dibinde yere değdi. Tekrar göğüs hizasında pres yaptım. Tekrar sol dirseğimin üzerine kalktığımda ağırlık başüstü ve düz. Sol kolumu tam açtığımda ağırlık başüstü ve düz. Tekrar dirsek, sırt üstü yere yattığımda ikinci tekrarı tamamladım.